Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. iki bin yirmi ikinin Mart'ında akrepleri neler bekliyor?
Vallahi Akrep Burcu için önemli. Önemli. Yani beşinci ev aktivasyonu, Güneş ile Jüpiter'in kavuşumu, şans, uğurlu bir süreç. Şans ve uğurlu bir süreç. Bu aktivasyon doğum haritasında nereye düşüyorsa, atıyorum kendi doğum haritasında yedinci eve düşüyorsa çok iyi bir ortaklık yapar. sekize düşüyorsa iyi bir tazminat alır. ikiye düşüyorsa para kazancı artar. ona düşüyorsa kariyerinde büyük bir yükseliş yaşar. Ama genel olarak akrepler için aşk, ilişkiler, çocuklar, hobiler, bunları çok daha rahat ifade edebilecekleri, olumlu, e, güzel bir süreç başlıyor. Çocuklarıyla daha güzel diyaloglar kuracaklar. Çocuklarla kurmuş oldukları diyaloglarda daha fazlasıyla haz ve keyif alacaklar. E, ama tabii ki çocukları yoksa ve evlilerse çocuk sahibi olacaklar. Anne olmak.
Buğra yaşasın, bak çocuğumuz oluyor. <laughs>
Anne olmak senin sağlığınla ilgili iyi bir süreç. Senin çocuk olarak nitelendirmiyoruz onu doğum haritanda. Ee, öyle bir süreci temsil ediyor.
Herhalde. <laughs>
E, ve aşkı derinliklerinde yaşıyorlar. Yani bir kısım genç akrep burçları e, eğer işte yükselen burçlarında da hava grupları ve su gruplarının aktivasyonu varsa gerçekten çok tat alabilecekleri, çok fazla doyum alabilecekleri, çok güzellikler yaşayabilecekleri keyifli bir ay yaşayacaklar. Bu o kadar keyifli olacak ki bu ayın o döngüleriyle beraber kendilerini çok çok mutlu hissedecekler. Kendilerini çok çok değerleriyle çok güzel hissedecekler. Ve kendi insan ilişkilerinde, e, duygu ilişkilerinde e, ve ruhsal ilişkilerinde büyük gelişmeler ve büyük büyümelere de gidecek. Bu çok önemli bir süreçtir bu. Bunu unutmamamız gerekir. Çünkü beş, beşinci evde Jüpiter zaten e, yetenekleri ortaya çıkartıyor. E, akreplerin de en önemli yetenekleri aslında kendilerini gizlemeleri. Aslında gizlilikleridir akreplerin en önemli yetenekleri. Ve o gizlilikleri ve derinliklerdir. Yani akrepler derinliklerin sesini duyarlar. Ruhsal yetenekleri vardır. Sezgileri bu ay o kadar aktif olacak ki o sezgileriyle beraber yaptıkları yatırımlar olsun, girdikleri ilişkiler olsun, seçimler olsun. Yandex'i kapatsan doğru bir yere e, gideceksin. Yani öyle diyebilirim ben sana. Bu tip seçimler ve değerlerle beraber çok güzel süreçlere girecekler. Bunlar iyi süreçler sevgili akrep ve bunları bence keyifli ve büyük hazlarla birlikte yaşayın. Saygılar.